Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bugün sizlerle birlikte bu gökkuşağlı bir şey geldi arkadaşlar. E, böyle bir, yer, bir şey geldi arkadaşlar işte. Çıkarma gösterme noktasıymış arkadaşlar. Ve bu nokta e, ya bu yerin ne işe yaradığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve neden geldiğini sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Ama açıklamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. E, şimdi arkadaşlar bu böyle görmüş olduğunuz üzere ben aslında dün yapmıştım ama ben de nedense göstermedi. Belki eksik yapmışımdır ama tam yaptım diye hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki burada admin var ve admin üzeri kafasındaki bir kutu var arkadaşlar. Bu kutuyu nasıl alabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Yani bu alacağımız şey de bu gökkuşağıyla bağlantısı var yani arkadaşlar. Bu o adminin kafasındaki kutuyu almak için geldi arkadaşlar. Hatta çıkartmalar bölümüne girelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Heh, burada. Diyor ki arkadaşlar otuz beş N P C'ye renklerini geri kazandır. Ve bakın adminin kafasındaki şeyi veriyor arkadaşlar. Şimdi bir tane renk nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ve gelme sebebi bu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte e, bir tane renksiz bir adam bulmamız lazım. Burada bir tane vardı en son. Onu alacağız arkadaşlar. Alacağız yok. Evet arkadaşlar burada bir tane renksiz böyle insanlar oluyor. beş tane. Günlük. Bu arada yedi günde de tamamlanıyor. Bir hafta boyunca işte. Şimdi arkadaşlar bu gökkuşağı ortaya tam basıyoruz. Ve arkadaşlar böyle renk alıyor. Ee, ve ben son bir tane daha yaparsam arkadaşlar e, benim bir günlük yapacağım süre doluyor arkadaşlar. Anca yarın yapabilirim arkadaşlar. E, şimdi tabii ki de soracaksınız gerçek admin nerede? Tabii ki de arkadaşlar o gerçek admini de sizlerle birlikte göstereceğim arkadaşlar. Hemen bir tane binek hayvanınızı yani uçan bir hayvanınızı çıkarmanızı tavsiye ederim. Yani uçacağız çünkü. Ve arkadaşlar yavaştan e, şu görmüş olduğunuz üzere oyun yeri var arkadaşlar. Uçan bir hayvanınız yoksa o gökkuşağını, gökkuşağına çıkabilirsiniz veya şu yandan dolanarak çıkabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Şimdi admini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ve admin bakalım bizlere ne diyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım. Gel arkadaşlar bakalım. Burada gerçek admin var. Ve orada Glitchings, Glitchings mi? Ay söylemiştim. Bir adamın e, orada kıyafetini giymiş arkadaşlar. E, şimdi admin bakalım bize ne diyor. İşte tüm P K X'de sakinleri evleri şurada da. Sadık dostu dükkanı da var. Sahi dinlenmek için harika bir yer ve merkez ha. Şu yakışıklı da kim? Biraz beni andırıyor. Yani şu aşağıdaki adamı diyor arkadaşlar. Kendine andırıyor söylüyor. Ve bakalım şimdi ne dediğine bakalım. Peri, peri kadın vardı işte. Vay canına, P K X'de gerçekten inanılmaz. Burada ne kadar çok şeyiniz var. Her şeye katılmak istiyorum. Katıl arkadaşlar. Katılsın o zaman. <laughs> Yani arkadaşlar bu bize ay, peri kanatları veriyordu. Ağaç vardı bir tane. O ağacın üzerinden e, per, ağaç vardı arkadaşlar. Orada ağacın yanlarındaki bitkileri kesiyorduk ve beş kere beş, beş kere kestiğimizde yani günlük beş, beşinci günde bize peri kanatları veriyordu arkadaşlar. O kadın burada ve gerçek admin de burada arkadaşlar. Yani bu şekilde alınıyor arkadaşlar bu adminin kafasındaki şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.